Cumamız mübarek olsun muhteremler. Cenab-ı Mevla ayet-i celilede buyuruyor ki Bismillah وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. O iman edenler var ya, işte onlar Allah'ı öyle bir severler ki nefsin, hevanın, şeytanın Allah ve Resulünün önüne geçirdiği, Allah ve Resulünün önüne geçirip de onlardan daha çok sevdiği o bütün ağyardan daha çok severler. Müminler, iman edenler, Allah'a hakkıyla, samimiyetle teslim olmuş kimseler, Allah'ı sair insanların diğer şeyleri ilah edinircesine sevdiklerinden daha çok severler. Niye? Çünkü sevginin kaynağı Allah Celle Celaluhu ve onlar sevgilerini oradan alıyorlar. Müminlerin meziyeti burada muhteremler. Kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki Men ahabbe lillahi, kim Allah için severse, sadece ve sadece Allah için severse, ve ebgade lillahi, ve yine sadece Allah ve Allah için buğz ederse, yani nefret edilmesi gereken, uzak durulması gereken, karşı çıkılması gereken bir şey varsa onu sadece ve sadece Allah için yaparsa, ve a'ta lillahi, fedakarlığını canından, malından, varından verirken sadece ve sadece Allah için verirse, ve mena'a lillahi, engellenmesi gereken bir şey olduğunda Allah'ın rızası doğrultusunda ve yine bunu Allah için buna engel olursa, mesela ifsadatın, fesadın, fitnenin ortaya çıkmasına engel olursa Allah için örneğin, fakat istekmelel iman buyuruyor kainatın efendisi. İşte o kimse imanını kemale erdirmiştir. İmanını <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın görmek istediği seviyeye getirebilmiştir. Muhteremler, işte bu ihlas oluyor. İhlas oluyor. Cenab-ı Hakk'ın kulundan beklentisini, kulundan muradını, kulundan rızasını tahsil eden insan muhlis oluyor. Kendini Allah'a has kılmış oluyor.
Bizim bugün yaşadığımız bu ortamda, içinde bulunduğumuz şu ahir zamanda maalesef en çok göz ardı ettiğimiz hususlardan birisi de burası. Aslında bu temel bir şey yani. Allah için yaşayamama problemi. Tepkilerimize, duygularımıza bakın. Allah içinlik maalesef ya en son sırada oluyor ya da hiç olmuyor yani. Cebimize dokunuyorlar, sesimiz çıkıyor. Ne bileyim onurumuza, izzetimize, şerefimize böyle adlandırıyoruz yani. Buralara dokunuyorlar, sesimiz çıkıyor, sözümüz yükseliyor. Karşımızdaki kimseyi tanımıyoruz. Yıkıyoruz ortalığı. Ama Allah'ın hukuku, Allah'ın dini, Allah'ın rızası söz konusu olduğunda maalesef olabildiğince sessiz ve geri kalmış oluyoruz. Çünkü kul Hakk'a olan aidiyetini hissedemeyince kendinin Hakk'a ait oluşunu, sahibinin Cenab-ı Hak oluşunu Celle Celaluhu hakkıyla idrak edemeyince, bunu özümseyemeyince, bunu hissedemeyince Allah için hareket edemiyor. Fiili, eylemi, ameli, aksiyonu Allah için olmuyor. Zaman, şartlar, mekan neyi gerektiriyorsa, nefsi uğruna yani, ona göre yaşıyor, ona göre hareket ediyor. Bu yüzden yaşadığımız problemlere bakın, temelinde hep Allah için olamama vardır muhteremler. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onlar sevdiklerinde Allah için severler. Şimdi dön bakalım, sevdiğin şeylere bir bak. Gönlüne aldığın, o Cenab-ı Hakk'ın hane-i has-ı ilahisi olan gönlünü doldurduğun şeyler neler? Buraya bir bak bakalım. Sevdiklerimiz, meylettiklerimiz, arzularımız, hobilerimiz, evet, İştiyakımız, heveslerimiz, bunlar nelerden müteşekkil? Bunu bir hesap edelim Allah rızası için. Örneğin kendine arkadaş seçiyorsun. Neye göre seçiyorsun bunu? Oturup kalktığın insanlar, zamanın yanlarında nasıl geçtiğini bilemediğin insanlar nasıl insanlar? O kriteri Cenab-ı Hak mı belirlemiş, yoksa sen kendi prensiplerine göre mi tercihte bulunuyorsun? Buraya bak Müslüman, Allah rızası için. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, El mer'u ala dini ahihi buyuruyor. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Şimdi böyle deyince Müslümanlar diyor ki arkadaşlarımız Müslüman hocam. Arkadaşlarımız Müslüman. Şimdi Müslümanlık var, Müslümanlık var. İman var, iman var. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada Allah için yapılan hususlar imanı kemale erdirir buyuruyor. Hatta bazı hadis-i şeriflerde iman etmiş olmaz buyuruyor mesela. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendi için istediğini ve sevdiğini kardeşi için isteyip sevmezse iman etmiş olamaz buyuruyor. Hadi bakalım oturup kalktığımız insanlara bir bakalım Allah rızası için. Bakın belki yüzlerce insanla oturup kalktık. Bazı vazifeler gereği suça meyilli insanlar, ne bileyim uyuşturucu bağımlısı insanlar, ekseriyetle belki %98 desek abartmış olmayız. Görüştüğümüz insanların %98'i neredeyse hepsi kötü arkadaş kurbanı. Ama onlar da Müslümandı. Yani onlar da Allah'a ve Resulüne iman ediyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Terazimizi hassas tutacağız. Terazimiz kuyumcu terazisi gibi olacak buyuruyor büyükler. Seçerken, tercih ederken buna göre edeceğiz. Ya Müslüman, dünyada araç olarak kullanmak için bir araba almak istiyorsun, aylarca bakıyorsun. Nasıl olsun, hangi model olsun, yakıtı ne olsun, şunu ne olsun, parçası bulunur olsun, arıza vermemiş olsun, öyle inceden inceye bakıyorsun ki. Niye? Seni zarara uğratmasın. Zarar sadece maddede mi var? Manamız zarar etmiyor mu? Manevi alemimiz, ruh alemimiz zarara uğramıyor mu? Orası garantide mi Müslümanlar? Allah rızası için. Dünyalık bakın en ufak bir mevzuda bile 40 defa düşünüyorsun makul, mantıklı adım atabilmek için. Ki bu doğal yani. Bunda kınanacak bir şey yok. Ama dünya için gösterdiğimiz bu hassasiyeti Rabbimizin rızasını tahsil etmek için gösteremiyoruz. Göstermiyoruz. Evet.
Olsun da nasıl olursa olsun. Hiç olmazsa şu var, hiç olmazsa bu var. En asgari düzeyde Allah ile olan ilişkimizin kalitesi en asgari düzeyde maalesef. Evet. İdare ederek yürüttüğümüz bir ilişki. Hadi bakalım. İşte Müslüman sevdi mi Allah için sevecek. Tercihlerini Allah'ın rızasına göre tercih edecek. Müslüman buğz etti mi Allah için buğz edecek. Hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Problem gördüğün, la teşbih savaş açtığın, mücadele ettiğin, fırsat buldukça, yani mücadele etmek için Müslümanın böyle bir çabası da olmaz yani. Ama zaman ve şartlar onu gerektirir, o zaman da gözünü kırpmaz. Neler Müslüman? Neyle mücadele ediyorsun? Kendinle bir kavgan, dövüşün var mı? Bir derdin var mı yani? Evet. Nefsinin seni 10 yıllar boyunca sürüklediği bataklıklardan artık kurtulabilmek için bir mücadelen var mı? Burayı bir hesap etmek lazım. Hani buğz etti mi Allah için edeceğiz diyoruz ya. Bakın bizim düşmanlarımızın ekseriyeti, kendi özel yani ferdi olarak söylüyorum, menfaatimize zarar veren insanlar topluluğundan oluşuyor. Biri benim için benim menfaatime zarar vermişse, bir şekilde beni zedelemişse, cebimdekini eksiltmişse ya da nefsimin oluşturmuş olduğu o kibrimi, egomu, onurumu, gururumu incitmişse o benim için baş düşman oluyor. Evet. Baş düşman oluyor benim için. Ama hele ki şu yaşadığımız zaman diliminde Allah'ın dinine, Allah'ın mukaddesatına, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o zat-ı şahanesine, onların sunduğu hakikatlere, onların o hakikatleri yaşayan dostlarına karşı nice ezalar ve cefalar ediliyor da hiç sesimiz çıkmıyor mesela. Sesimiz bu arada Allah'a çıkacak ilk önce. Hani onu da kaçırmayalım. Niye? Çünkü sürekli sloganik bir tarzda Müslümanlık gördüğümüz için ses çıkma deyince hemen bağırıp çağırmak istiyoruz. Ellerimizi Allah'a açıp Cenab-ı Hakk'a yönelip o Cenab-ı Hakk'ın mukaddesatını zedeleyip bizi Hakk'ın hakikatlerinden uzak tutmaya çalışan her türlü ifsadata karşı buğz ettik mi hiç? Evet.
Allah'tan yardım isteme açısından diyorum yani. Sevdi mi Allah için sever, buğz etti mi Allah için buğz eder. Verdi mi Allah için verir buyuruyor Hazreti Peygamber. O verdiğini Allah'ın rızası için verir. Ama bugün görüyoruz ki maalesef Müslümanlar bir şekilde kendilerine etiket toplama derdindeler. Ben şöyle yapayım da beni şöyle zannetsinler. Bana şöyle desinler, böyle desinler. Bakın hayatımızın her alanı desinlerden ibaret. Biz en yakınlarımıza bile cenazelerimizde, yakınlarımızı kaybettiğimizde en yakın akrabalarımıza bile <clears throat> İslam olarak zannedilen örfi uygulamaların aslında israf olduğunu anlatamıyoruz. Örneğin işte cenazenin kırkı geliyor. Hadi mevlüt okutalım, eşe dosta pide yedirelim, börek yedirelim. Ya arkadaş gel bak, masraf edeceksin o ki geçmişlerinin hatrını, hayrını düşünüyorsun. Çok güzel. Gel bunu bir fakire, fukaraya tasadduk et. İhtiyacı olan birisinin ihtiyacını gör. Olmaz hocam. Niye? Çünkü o görünmüyor ki. Onun reklamı yok yani. Sonra bize ne derler? Bir babası için mevlüt okutmadı derler. Evet. Geçenlerde bir arkadaş geldi, dedi ki Ulu Cami'nin imamıyla konuşun da hocam, orada işte namazdan sonra bir mevlüt okutalım, öğlen namazından sonra. Ben de işte şekerlemeler alayım, kapıda dağıtalım. Böyle yakinen birlikte çalıştığımız bir arkadaş. Dedim ki ağabey gel bakalım. Bir şey söyleyeceğim ama beni yanlış anlama. Ulu Cami cemaatinin şekere ihtiyacı var mı? Elhamdülillah ya, bu toplum yiyebildiği kadar her türlü nimetten istifade ediyor. Allah'a hamdolsun yani. Yok. Ne gerek var o zaman? Bak belki sen 3-5 kutu şeker alacaksın. O anda bir Müslümanın ihtiyacını giderecek bir meblağ olacak. Gel onu başka birine tasadduk et. Ya benim çevremde öyle işte gariban fukara yok, ben bulamıyorum. Tamam, Afrika'ya gönder. Şu an onlarca kurum ve kuruluş var. Afrika'daki yetime, garibana, fukaraya yardım etmeye çalışan. Yani reklamını yapma Müslüman, Allah için veriyorsun. Verdi mi Allah için vereceksin. Cebindeki 3 kuruşu Allah için vermeyi öğrenemeyen yeri geldiğinde canını Allah için nasıl verecek? Evet. Vaktini Allah için nasıl verecek? İbadetlerini Allah'a has nasıl kılacak?
Bu böyle pratik pratik gelişiyor. Cenab-ı Hak bununla kulunu irşad ediyor. Ufaktan ufaktan böyle. Tasaddukunda sadece Allah için başarılı olabiliyorsan Cenab-ı Hak buyuruyor ki siz bildiklerinizi yapın, ben sizi bilmediklerinizden, beceremediklerinizden, yapamadıklarınızdan muvaffak kılacağım buyuruyor. Yardım Allah'tan. Kulunu olgunluğa, kemale erdirecek olan, yani irşad edecek olan Cenab-ı Hak. Ve bu hayatın içinde olacak muhteremler. Böyle gelecek, özür dilerim, bir sihirli değnek bize dokunacak da biz o anda olacağız, böyle bir şey ha olmaz değil. Cenab-ı Hakk'ın kudreti haşa her şeye yeter. Ama bir de adeti var Cenab-ı Hakk'ın. Bize bu hayatı işte kendi sıfat ve fiilleri kullarının üzerinde açığa çıksın diye sunuyor Cenab-ı Hak. Buna yol olmak varken, buna mekan olmak varken insan kendi hevasını ortaya atarak adeta la teşbih Allah'ı kapatıyor. Cenab-ı Hakk'a engel oluyor. Ayeti celilede açık Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillah, Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Ey iman edenler, Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Bunu kendine sor Müslüman. Ben Allah'ın önüne nasıl geçebilirim? Bir sor bakalım. Yani Allah'ın yaratmış olduğu bir kul nasıl oluyor da Allah'ın önüne geçebiliyor? Böyle bir şey mümkün olmasa Cenab-ı Hak böyle buyurur mu? Demek ki sende bende bu potansiyel var. Cenab-ı Hakk'ın önüne geçebilecek edepsizliği, böyle bir haddi aşmışlığı gösterebilecek, buna düşebilecek bir potansiyel var insanda. Onlar verdi mi Allah için verirler. Ve yine onlar bir şeyi engellemek istediklerinde Allah için engellerler. Şimdi istiyorsun ki aman kimse benim hakkımda bir şey söylemesin, olumsuz bir şey söylemesin. Hele gidin iş hayatına bakın, hepimiz yaşıyoruz bu toplumda. Benim gıybetim edilmesin, dedikodum yapılmasın, eyvallah yani. Cenab-ı Hak kimseyi böyle bir duruma sokmasın. Bunun için 40 tane önlem alıyor adam. Ama içinde Allah'ın rızası yok. Mallarınız, canlarınız, evlatlarınız sizler için birer fitnedir buyuruyor. Vesilesi olabilir. O fitneyi Arapçada imtihan manasına da geldiği için imtihan olarak çeviriyorlar. Bakın onlar Allah için men ederler. Evladını yetiştirirken O fitneye düşmemesi için, onda hakkın razı olmadığı bir fitne ortaya çıkmaması için onu bir şeylerden men edebiliyor musun? Yine Allah rızası için. Yani eğitimini, formasyon diyorlar ya şimdi, pedagojik formasyonunu buna göre düzenleyebiliyor musun? Yani falanca Fransızın, fişmanca İngiliz'in eğitim metotlarını sunuyorlar. Kendiniz olun. Egonuzu insanlara ezdirmeyin, çiğnetmeyin. Evet, ya bir bak kendine Müslüman. 40 yıldır kendinsin. 40 yıldır kendin olmaya çalışıyorsun. Ne geçti elimize? Hakka yakınlık anlamında diyorum. Onun bana olan yakınlığını anlama açısından. Nerelere geldim? Kendimle baş başa kaldıkça başıma bela açtım. Öyle buyuruyor kainatın efendisi. Allahümme la tekilni, Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Ya Rabbi beni nefsimin eline göz açıp kapayıncaya kadar bırakma. Beni onunla göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma. Yahu bunu kainatın efendisi buyuruyor. Evet. Bize de kendiniz olun diyorlar. Allah için sevmek. Cenab-ı Hak Efendim Hacı Hazretleri bir sohbetinde buyuruyorlar ki Allahu Teala müminin hayatının her safhasına müdahale etmiştir. Hayatının her safhasına. İşte Allah içinlik böyle bir şey. Bunu anlayabilen Müslüman Allah için yaşayabiliyor. Ama hayatının her alanına. Maalesef biz öyle değiliz. Bizim Cenab-ı Hakk'ın dokunmasını istemediğimiz özel alanlarımız var. Orada istediğimiz gibi at koşturuyoruz, affedersiniz. Evet. Tamam, camide karışabilirsin. La teşbih. Ramazan'da karışabilirsin. Peki caminin dışında, ticaretinde, ya orayı biz bildiğimiz gibi yapacağız. Aile hukukunda, eşinle, çocuğunla olan muamelende orada benim sözüm geçer. Şu an böyle yaşıyoruz bakın. Özel alanlarımız var. Oraya hakkın müdahale etmesine razı olmuyoruz, istemiyoruz. Hatta şimdi caminin içi de böyle, kusura bakmayın.
Caminin içi de böyle. Bir Müslümana bir şey diyemiyorsun. O kadar kibirliyiz ki maalesef. Vallahi bana kızmayın. Hele şu pandemi mandemi geldi, iyice bizi perişan etti. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hem de konusu gelmişken yer yer hatırlatmak gerekiyor. Buyuruyor ki, farz namaza durduğunuzda, Allah'ın huzuruna toplu halde ibadet etmek için durduğunuzda saflarınız sık olmazsa, kara koyunun beyaz sürüye daldığı gibi şeytan sizin aranıza dalar. Gönüllerinize soğukluk verir. Birbirinizi sevemezsiniz. Birbirinizden nefret edersiniz, uzak durursunuz. Aynı namazı kılsanız da, aynı kıbleye yönelseniz de. Öyle olmuyor mu? Şurada aynı namazı kılıyoruz. Şurada birlikte kıldığımız namaz cemaat arkadaşımızın gıybetini yapıyoruz. Gidin bakın, bütün camilerde bu problem var. Niye? Çünkü yan yana duramıyoruz. Bazı fıkhi hükümlerde, fetvalarda o namaz sahih olmuyor, geçerli olmuyor. Çünkü kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam hususen İslam'ın ilk yıllarında safların arasında gezmiş. Eline uzunca bir çubuk almış, hurma dalı, o dalla böyle cemaati tesviye etmiş, düzenlemiş. Cemaat böyle ip gibi olmadan, örneğin ip gibi olmadan namaza durmamış. Evet. Bugün İmam Efendi buradan uyarıyor ki uyarmayı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etmiş. Namazı kıldıran cemaati düzenlesin, öyle kılsın demiş. Öyle buyurmuş. Bugün İmam Efendi cemaati uyarıyor. Arkadan adam diyor ki ya hoca hele işine bak, işimiz var, gideceğiz. Senin en büyük işin Allah'a kul olmak. Senin başka daha önemli bir işin yok Müslüman. En büyük işin Cenab-ı Hakk'a güzel bir kul olmak. Bu da bunun içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Bunun içerisinde. Bir hocamıza öyle demiş. Hocamız demiş ki ya safları sık tutalım. Omuzlarımızın birbirine değmesine riayet edelim. Demiş ki ya hocam cami geniş yani. Niye saflar sık tutuyoruz? Zannediyor ki yani cami dar olunca saflar sık tutulacak. Müslümanlar, Allah için sevince böyle olmuyor işte.
Bitiriyorum inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, hiçbir gölgenin olmadığı o günde Hakk'ın arşının gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insan vardır. Bunlardan bir tanesi de bu sınıftan bir sınıfta sadece ve sadece birbirlerini Allah için sevip bir araya gelirken Allah rızası için onu zikretmek, onu fikretmek, ona şükretmek için bir araya gelip dağılırlarken de yine bu uğurda dağılırlar. Evet. Bak biz elhamdülillah Allah'ın rızası için bir araya geliyoruz. Birbirimizde böyle bir kopukluk meydana gelmesin inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Davut Aleyhisselam'ın o duasında buyurduğu gibi buyuruyor ki Allahümme inni es'eluke hubbe ve hubbe men yuhibbuke. Ya Rabbi senden seni sevenlerin sevgisini istiyorum. Evet. Ya Rabbi senden beni senin sevgine götürecek amelleri yapmayı istiyorum. Sen beni bu sevgiyle rızıklandır. Allahü Teala bizleri sevgisiyle rızıklandırsın. Kendisi için seven, yine kendisinin yolunda buğz edebilen kullarından eylesin. Amin diyenleri Cenab-ı Hak her iki cihanda aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.